Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu saygılar, selamlar. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Beni soracak olursanız sağ olun, bendeyim. Arkadaşlar malum yaz geldi. Güneş kendini gösterdi. Bahçe işleri başladı. Bugün onları halledeceğiz. Ön hazırlığı yavaş yavaş başlıyoruz artık. Havalar bayağı bir ısındı. Buyurun arkadaşlar, videomuza geçelim. Bugün neler yapıyoruz? Hep birlikte gezelim, dolanalım. Sizlere köy hayatını elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. İnşallah sizler de köy hayatını seven herkesi YouTube kanalıma bekliyorum. Saygılar, selamlar. Hu hu komşular. Ne yapıyorsunuz lan? Güneş havayı buldunuz. Geziyoruz tabi, değil mi? Oo. Haydi gezin bakalım. Arkadaşlar ispaçlardan birisi gürklemiş. Hemen onu yatıracağım. İki evde var zaten. Birisi aşağıda, birisi de yukarıda fırının altında. Onu yatıracağım. Onlar ayrı koymuştuk. Aşağıdaki bir tane sarı güklemişti zaten, onu göstermiştim sizlere. Şimdi sıra yukarıdakinde, onu yatıralım beraber. Hadi bakalım. Horoz kardeş, sen çık bakalım oradan. Hadi, senin işin yok orada. Çekil bir çekil çekil. Oo, çık çık. Çık şuradan ya, aman çık. Kız yatıyor musun? Kız sen civciv mi çıkaracaksın? Küçük kızım. Bunlar çok tatlı arkadaşlar. En sevdiğim tavuklarım bunlar. Normalde buraya yatıracaktım da iki kendi yerinde yatsın dedim. Yok, bir tane daha tavuk var ya, sürekli yana yumurtası için onlar da birbirine karışıyor. O yüzden ayrı yatıracağım bunu. Kafes buldum. Bunun içine yatıracağım. İnşallah da yatar. Bazen bunların öyle bir cinsliği var. Kaldırdığımız yerden, önceki yattığı yerden kalkmak istemiyor. İnşallah olur. Dur bakalım. Altına saman koyacağım. Sağa sola kaymasın, yumuşak olsun diye. Yeter bence şu kadar. Şöyle.
10 tane yumurtamız var. Bunları koyalım. Fazlasına gerek yok zaten. Genelde 11 koyan var, 12 koyan var da 10 tane yeterli. Fazlasını zaten ısıtamıyor. Ona gerek yok. Bunlar tamam. İşte tavuğu getireyim ben. Şöyle. Haydi bakalım küçük kız. Hadi bakalım. İnşallah yatar ya. Haydi. Yat bakalım. Hayır işte yanlış yere yattın. Yanlış yere. Biraz daha şöyle gel. Şöyle gel ya. Ah, hah. Karıştırma yumurtaları da. Dur bakalım arkadaşlar, biz çekilelim de. Bunlar biraz bizden çekiniyor. Sonra şuraya da bir destek koyayım. Acıktığı zaman dışarıya çıkartalım arkadaşlar. Genelde yiyeceği içeceği içeriye koyuyoruz da öyle değil. Yumurtaların da birazcık hava alması lazım. Tavuk zaten kendisi ayarlıyor, dışarı çıkıyor, eşiniyor, yemini yiyor, suyunu yiyor. Tekrar da geri yatıyor. Yumurtaların da hava alması lazım. Hadi. Hadi. Yatar yatar bu. Biraz biz uzaklaşalım da sonra tekrar kontrol ederiz. Arkadaşlar tavuğu yatırdım. İlk başlarda biraz nazlandı ama sonra tekrarında gönlü oldu. Onda sıkıntı yok. Çimeni biraz toparlayalım. Geçen hafta bayramda birazını hallettik. Şimdi de geri kalan da halletmeye çalışacağım. Ne oldu be?
Arkadaşlar bu kadar yeterli ya. Birazdan da yarın falan biçeriz. Şöyle bir sefer kadar biçtik. Bunları da tavuklara verelim. Tamam. Yoruldum biraz. Arkadaşlar şöyle birazcık atayım. Akşam oldu zaten. Bunu yesinler. Bunu tekrar koyacağım. Arkadaşlar tavuklar buna yumurtlamaya alışmış. Buna bir tane şey koyayım, yumurta koyayım. Buna yumurtlasınlar. Evet arkadaşlar. Bahçeyi biraz toparlamamız lazım. Çapa makinesi yapacağız. Toprağı hazırlayalım. Patates falan ekeceğiz. Bu dikenlerin ölmesi lazım. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerleyiz. Aslında videomuza dün başlamıştık. Zaman olmadı. Biraz geç başladık. Biraz işlerimiz vardı. Onları halletmeye çalıştık. Bahçede yaban otlar vardı. Onları ayıkladık. Çimenimizin yarısını biçtik. Tavuğumuzu yatırdık. Geri kalan işlere de bugün devam edeceğiz. Öncelikle bir tane gül vardı. Onları budayacağım. Yaban otlar biraz daha var bahçede. Geri kalanını tamamlamaya çalışacağım. Keçilere ot biçeceğim dışarıdan. Yağmurlu havalarda bazen dışarı çıkartamıyoruz. O yüzden önlerine biçip koymak lazım. Onları halledeceğiz. Şuradan alıvereyim. Şu şekil yeterli bence. Ne kadar uzamışlar la. Haydi gidelim haydi. İyice bahçıvana döndük ha. Vallahi çat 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 diye gidiyor.
Bu da ne kadar ağır bir makas ya. Şuradan şöyle tık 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 diye gidiverelim. Arkadaşlar yazın ayrı bir güzelliği var ya. Kışın ben o kadar tadım olmuyor, şey ne bileyim keyfim olmuyor ama yazın farklı bir keyfim oluyor. Mutlu oluyorum. İlkbahar en sevdiğim de tabii ki de ilkbahar. Farklı bir güzellikler şey yapıyor insana. Şu alttan şu kurumuş, bunu alırım bir de. Bence oldu arkadaşlar. Birazcık da öbür tarafı aynısı yapayım. Fazla şu yukarı dallarını alayım ya. Toplu bir şey olsun. Şu taraflardan alayım bakalım. Şu dalda almak istiyorum ya. Şöyle aşağıya doğru toparlayarak gideceğiz. Gel gizli gizli kimse bana gel gizli gizli. Bence arkadaşlar bu kadar yeterli. Bayağı bir şey yaptık, hallettik. Geri kalan altın şeylerini de Kestiklerimi de sonra toparlayayım. Öbür işlerimi halledeyim. Yağmur gelecek gibi, yağmur şu anda birkaç damla atıyor. Arkadaşlar yolun üstünün otunu da birazcık hallettik. Yağmur geliyor diye ondan onu bıraktık. Birazcık oğlaklara ot biçeceğiz. Yüküyle gidiyorum. Hem birazcık yorulmayalım hem eğlence olsun diye. Aşağıda zaten uzağa gitmiyoruz. Aşağıya doğru ilerleyelim bakalım. Fazla biçmeyeceğiz zaten. Şöyle bir sepet biçsek yeter. Taşa denk gelmişiz hem de ha. Yılan falan çıkmaz inşallah ya. Vallahi. Elimizi ısırırsa sıkıntı. Ben burayı böyle kabarık görünce hepsini ot zannediyordum ama değilmiş. <laughs> Taşa denk geldik. Baltayı taşa vurduk derler ya. O misal işte. Şunları alayım ya, ziyan olmasın. Yağmur yine başladı. Acele etmem lazım. Hadi haydi, az kaldı, az kaldı, biraz daha müsaade. Biraz da bir 5 dakikada ıslanmasak tamamdır bu iş. Yağmur yine başladı. Acele etmem lazım. Hadi haydi, az kaldı, az kaldı, biraz daha müsaade. Biraz da bir 5 dakikada ıslanmasak tamamdır bu iş.
Arkadaşlar fena yağmur bastırdı. Sepeti bile dolduramadık. Acil kaçmam lazım. Heh be, şu kadarcık bir şey toplayabilmişiz. Yağmur geldi ya. Güzel yağıyor. İnceden inceden döküştürüyor. Traktör de bozuldu arkadaşlar. Onu da kullanamıyorum. Çalışıyor da lastiklerinde bir sıkıntı var. Dönmüyor. Artık nasıl bir sıkıntısı var onu da bilmiyorum da bahçeyi tarlayı sürmeden önce baktırmak lazım. Arkadaşlar tavuk yatırmıştık ya. Ona bir bakalım değil mi? Kontrol edelim yatmış mı, yatmış mı, yatmamış mı? Olmadı ya. Az bir şey biçebildim. İşte biraz daha dinlerse o zaman yine deneriz biraz daha biçmeyi. Yatıyor musun sen kız? Arkadaşlar tavuk çok güzel yatıyor. Sıkıntı yok. Şu yanlarına falan da tahta koydum. Düzgünce yatıyor. Burası iyi. Yağmur falan da değmiyor. Hadi yat bakalım. Arkadaşlar bir eve gideyim. Üzerim falan bir kurulayım. Yağmur ıslattı beni. Kameranın falan da lensi yağmur değdi, şey yaptı. Kamerayı da bir kurulayım. Sonra devam edeceğiz. Ot falan kıyarız. Veririz keçilere. Şöyle bir arkadaşlar manzarayı göstereyim sizlere. Yağmur yağarken. Ben çok severim yağmur yağarken dışarı çıkmayı, oturmayı. Bir de laylon bir çadır olacak. Kuracaksın, içine oturacaksın, çayını demleyeceğim böyle var ya. Oo, 10 numara. Yumurta var mıydı evde ya? Sabah götürmüştük de. Yumurta yoksa yumurtayı alayım. Bahçe şimdilik fazla şey yok. Yeşilli. Ağaçlar yeşil de. Tamamen ektiğimiz zaman daha da güzel olacak.
Gel hadi gel. Gel oğlum gel. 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 Bili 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 bili. Gel gel, korkma gel. Gel. Hadi. Ufak ufak yağlı. Böylece koyarız arkadaşlar. Afra koyduğumuz zaman komple geri altlarına çekiyorlar. O yüzden böyle durması daha iyi oluyor. Tam da yağmurlu güne denk geldi bizim işler ha. Ama olsun, tek yağsın da. Bu sene maşallah arkadaşlar ekinler falan o kadar güzel ki yani bir metreye geçti yükseklikleri. Önceki senelerde bayağı bir sıkıntı yaşamıştık ya. Her taraf kurumuştu, kuraklık vardı. Yağmur yağmıyordu. Bu sene Nisan'da maşallah iyi yağmur yağdı. Daha da bir hafta daha yağmurlu gösteriyor. Yağsın, yağabildiği kadar yağsın. Sıkıntı yok. Oğlaklar da artık yemeye başladı ya. Taze otları. Çıkamadıkları gün şey yapıp vereceğiz. Yağmur iyi yağıyor arkadaşlar. Yeniden bastırdı ha. Oo maşallah maşallah. Şu tepelere, ormana iyi yağmur yağıyor. Ben şu oğlakların otunu vereyim. Yesinler yatsınlar bugün bakalım.
Lan! Ne yapıyorsunuz? Şşt! Alo! Nereye kaçıyorsun lan? Ne korkuyorsun lan? Ne korkuyorsun? Gel bir gel. Gel. Gel bir seveyim gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Ne yapıyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz orada? He? Gel ot vereyim gel. Aşağı in aşağıya. Bak bak işte bak şimdi. Hiç oldum yani. Utanmıyor musun hiç? Hiç utanmıyor mu? Kocaman adam oldun hala yemiyorsun ya. Böyle şımarıklık olmaz ki ama. Bak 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 nasıl da iştahlemiyor. Demin ot yiyordun şimdi emmeye kalktın. Arkadaşlar burası acayip yağmur alıyor. Bir çözümünü de bulamadık. Çatıdan akıyor. Ne olacak bilmiyorum. Yağmur yağdığı zaman buralar rezillik oluyor. Birazcık seveyim ya. Kaçmayın ya. Kaçmayın ama ya. Gel biraz seveyim sizi ya. Gel. Gel gel. Buraya gel. Hala emme peşinde. Yaramaz herif. Bak burada ot ye işte. Hadi. <laughs> Sevmedin mi? He? Sevmedin mi? Bu kadar yeter. Fazlasını zaten atlarına döküyorlar. Ha. Oh, arkadaşlar sıkıntı yok. Tavuk çok güzel yatıyor. Şu yanlara da tahta koydum. Altına tekrarında saman koydum. Düzgünce yatıyor bakalım. Bugün yatırdık. Kaç? 21 gün var daha. Daha çok var. Arkadaşlar ahırın işi tamam. Otlarını verdim, sularını verdim. Bunlar akşama kadar yatsın artık. Tavuklar yemlerini falan da bakayım. Onların yemlerini vereyim. Sonrasında da arkadaşlar yağmur yağıyor. Güzel bir çay demleyeyim. Çardağın yanında kahvaltılık bir şeyler hazırlayayım. Aslında kahvaltımı yaptım da pek karnımı doyurmadım. İştahım yoktu. Kahvaltılık bir şeyler hazırlayayım. Çay yapalım. Karnımızı doyuralım bakalım. Evet arkadaşlar, işlerden sonra karnımız acıktı. Bir yağmur daha yağıyor. Yağmur eşliğinde bir kahvaltı yapalım dedik. Çayımızı dolduralım. Karnımız da acıktı. Çayı dökebilirsek. Heh, geldi şimdi. Şöyle koyayım.
Maşallah ne yağmur yağdı arkadaşlar bu sene de ya. Bereket bereket. Yağsın. İşlerden sonra böyle keyif çayı güzel oluyor. Birkaç tane nane alalım. Yanında oturuyoruz. Koktu. Birazcık nane acı. Ne yapıyorsun? Gel. Ama sen ekmeği beğenmiyorsun. O zaman ne olacak? Demin de köftemi çaldın. He? Ne olacak o zaman? Al. Demin köftemi çaldın gittin. Evet arkadaşlar. Yemeğimi yedim. Keyfimi yaptım. İyi de oldu. Bu arada da arkadaşlar hava kararmaya başladı. Akşam oldu. Ben şu yükü bir yıkayayım. Çamurlandı tabi, oraya git buraya git derken. Bayağı bir çamurlanmış buralar. Kuruyunca da kötü oluyor. En iyisi yıkamak. Şöyle tanziyle yıkayayım da.
Evet arkadaşlar, yükü yıkadım. Bu iş de bitti. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Akşam ezanı da okundu. Havada kararmaya başladı. Görüşürüz arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Köy hayatı seven herkesi kanalıma bekliyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.